Merhabalar dostlar, dostlar ve ben dostunuz Emre Ahmet sizlerle yeni videoyla karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm. En son on birinci günden devam ediyoruz. Bu videoya yine facecam yok. Şimdi ben videoyu açıyorum. Sabah. Artık facecamsiz videolar çekmeye başladım. Pek ihtiyaç da duymuyorum zaten facecam. O yüzden de böyle videolar için daha fazla like atmayı unutmayın. Hemen okuyalım. Müfettiş, Ç B ofislerinin düzenlenen bir başkasının mühürlerinin çalındığını şüpheleniyor. Önemli evrakları sorun yok fakat alınan istihbaratlara göre suçlar çoktan resmi Arstotzka belgeleri basmaya başlamış. Belgelerin geçerli bir mühür bulunduğuna emin olun. Oo, anladım. Mühür varsa onlar... Aa bak bunda mühür yok mesela. Anladım, anladım. Yani sahte şeyler basılmış. Evraklar basılmış. Onları satışa çıkarmışlar. Onları satışa çıkarmışlar. Ee, daha ucuz galiba. Bilmiyorum. İşte o yüzden onları tutuklamamız lazım. Onlara dikkat etmemiz için bizi uyardı. Sağ olsun, var olsun. Bu önceki amca. Aa bak bugün geçiyor. Ulan kerata geçebilecek misin bakalım. Georgie Kostova. Doğru mu bu? Aynen öyle. Dur, belge. Bölge haritası. Orbistan. Amcam. Bunlarda bir şey şaşıramıyorum. Vay anasını, geçiyorsun ha. Şaka maka geçiyorsun. Kesin en iyi sensin. En iyi Sartatoska. Geçirmemeliydim. Geçir. Aa. Tamam. İşte doğru. Okey. Tamam. seksen dokuz kilo değilsin sen. Bak. Hep hep bunlar yüzünden. Üstüne mi oynuyoruz direktman? Abi neden üstüne oynuyoruz ki? Kilo seksen dokuz al. Ama işte doygunluk farkından dolayı tartımız da bozuk olabilir. Evet. Hala doksan üç kilo olduğunu açıklamadı.
He, giderilmiş, tamam. Okey o zaman ya, senin giderildiyse. Okey. Nasıl farklı çıktı ki? Anlamadım. Aa, müfettiş geldi şuradaki, aynen. Haydi bakalım. Haydi bakalım. yedi kişi gözaltına aldım. Tabii ki. Ee, yedi kişi bir kişi aynen yeterli değil abi, hakkını savun. Evet biliyorum. Eşim hasta gününü komşudan. Abi bende de ilaç almam lazım. Abi benim de ilaçları almam lazım ha. Benim de çocuğum hasta, kaynanam hasta, amcam hasta. Hepsi hasta, yatıyor. Karım hasta. Hı hı. Bir iki ay, güzel. Güzel. Birleşik Federasyon. City. Okey. Lumiso Alberta. Bak. Bak az daha gidiyordun. Az daha gidiyordu. Benim iki ismim var. Ama soyadının da mı? İki tane soyadın da mı var? Doğru mu lan? Yanlış abi. Aynen öyle. Ne, nasıl bir iş yok? Bunda bu aynı mı? Bunda bu, bu aynı. Bunda bu aynı mı? Abi iki isim varsa neden soyadı da aynı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim boğazlarım çok değildi. Bana ağrıyor. Bize Stephanie Greater, Greater, Greater gelecek. Abi ya. Ucuza kapatamadım mı ya? Yanlış şeye bastım. Ucuza bile mi kapatamadım? En azından göz altına alıyorduk be abicim. Ah be abicim. Geçmeni isterdim. Ana sen Stephanie miydin? Ben sana hiç bakmadım. Stephanie, ben kız bekliyordum abicim. Kız bekliyordum. Kız kız kız. Nerede? Yalnız iki hafta. Düzen biliyor. Düzen biliyormuş. Aferin, bilsin ne yapak. Ben niye bunu açıp kapatıyorum ya? İyice ben de şeye döndüm. Şey doğru mu lan? Şimdi bak, ceza almak istemiyorum, para gidiyor.
Okey. Godiva Corin. Okey. Sen çok tombiş bir ablasın. Sen geç. Ama problem de çıkartma yani. Öyle bir gerçek var. Oğlum bak on saat abi saatte giriş izni niye ya? Saatte giriş izni ne ya? Aa bak bu da, bu da saatte. Bak bu doğru yerde değil. Tamam şimdi anladım. Hop. Nasıl erişiyor uyuşuyor lan? Abi bu giriş izni başka yerde. Abi böyle bir saçmalık olabilir mi? Rames. Bir iki hafta. Rames ayıp ettin Rames. Birleşik Federasyon. Geç Rames. Ay bu sefer de sahte ders artık. Baktık yani. Sahte mahte değil tamam. Bak yine bu geldi. Hemen oku. İlk ajan reddedildi, ikinci, ikincisi üçüncü, üç gün içinde gelecek. Aynı hatayı bir daha yapma. Sen bana akıl veremezsin. Ben devletin bir müfettişiyim. Ben paralı bir asker değilim. Senin gibi değilim. Aynı hatayı bir daha yapma. Yaparsam ne olacak? Ağzını yüzünü kıracaksın. Ne yapacaksın? Yaparsam ne olacak? Anlamadığım şey yok. Yaparsam ne olacak acaba? Lan. Ee, şey bitmiş. Gün bitmiş. Yani ailenin ihtiyacı var. Yabancı bir adam para getir almak istemiyorsan onaylama. Kim getirdi lan? <gasps> Abi Ezik'in hediyesi mi? Hep bütün işi, işi bırakıyorum. Sana çalışacağım Ezik. İşim işimi bırakıyorum. Abi vergi müf... E, işte. Vergi müfettişi. Buna oha. Kiralı gidecek. Ne oluyor? Ne yapacağım oğlum ya? Ben bunu almayacağım. Harbiden diyorum almayacağım. Çünkü ezikten birisi olmak istemiyorum ben. E, parasını alırsak işi yapmak zorunda kalacağız. Yapmazsak da bizi öldürürler büyük ihtimalle. O yüzden işin işini yapmayacağız onun. Parasını falan da almayacağız.
Almak istemiyorsun. Günaydın müfettiş. Sağ olsun. Sana da günaydın. Sağlığınız bugün yerindedir inşallah. Yerinde yerinde. Size birkaç sorum olacak. Okey. Şüpheli grupların olay çıkarmaya çalışacağını düşünüyoruz. Bazı bu kontrol noktasını geçmeye çalışacaktır. Bu yüzünden bu yüz, yüzden sizinle konuşmaya geldik. Bu konuda dikkatini çeken bir şey var mı? Mesela bu çeşit, bu sembol. Aynen. Bu abi al. Abi al. Al şimdi bana bunları verdiler. Tabii. Çok güzel. Al. Ötüpüm ve belgemi. Enteresan. Evet, çok enteresan. Abi ne oldu? Abi. Artık toz konusu. Abi ben bu bölümü bir daha oynarım ya. Aynen ben devam edeyim. Arkadaşlar. Tamam tamam. Bunlar tamam tamam. Abi özür dilerim, özür dilerim. Bunlar yok. Bunları attım ben. Sana bu yeni inşallah. Tamam. Okey, bunları geç ya. Ee, tarih, spor, politika. Anladım anladım anladım. Geçen geldiniz zaten, altmış iki kilosunuz. Vay. Bu doğru mu acaba ya? Bunu kontrol edebiliyoruz mu? Tamam ya, tamam. Şüpheli kişilerle şey yaptığımız için bizi gözaltına alıyorlar abi. Tamam o zaman. O belge miydi abi? Okey, bir sıkıntı olmaz bizim için. Ah be, kurtulduk adamdan. Adam iyi ki bizi kontrol etmeye gelmiyor. Abi artık geçemezsiniz buradan diyorum ya. Abi. Abi geçemezsiniz buradan. Geçemezsiniz, anlamıyor musunuz? Abi. Keşke alsaydın. Ha. Yanlış sıksaydı seni gönder şey gözaltına alır ve bana para gelirdi, para. Evet. Ablacığım hoş geldin. Sen kimsin? Nikita. Stepani geç, geçemedi abicim. Hmm. Stepani geçemedi.
Bu mu? Mikail Sar Sarato. Ay ama geçen çözmüştüm ya. Unuttum be abim. Bu sen değilsin. Bu sen değilsin. No. Tamam. Olabilir yani, mantıklı bir şey söyledi. Harbiden ha. <laughs> Okey. Eşleşiyordur herhalde. Herhalde. Tamam ya. Yıllar sonra iyi davranmış, çökmüşsün. Ay uzamışsın. Aslında iyi davranmış yani. İyi davranmış. Mikail Sartarao. Sar Sarato. Sen Mikail değilsin. Mikail buraya gelecek. Mikail buraya gelecek. Mikail. Tövbe estağfurullah. yüz seksen altı santimsin maşallah. Abi sen öncelerde geçmemiş miydin ya? Ee, seni dün geçirmemiş miydik biz? Aynen, seni dün biz geçirdik abicim. Yine geç. Ee, ben mühendis arıyorum. Bir iyilik yapın. Size gelen mühendise benim kartımı verin. Aa, mühendis. Mühendis arıyor. Ha, adam mühendis arıyor abi. Tamam. Bir iki ay. Tamam. Ama bu pasaport yanlış biliyorsun ya. Ya girişinde yani pasaport olmasa girişi yani. Yapabileceğim bir şey yok. Keşke mühendis olaydın da sana kart vereydim. Herkes giremeyebilir yani. Evet. Aa, yemek hizmeti ya. Neden yemek yemeye geliyorsun buraya? Ama ilk yemek yemeye gelmişsin. Sana ne lan? Sana ne? Benim tabelam, benim plaketim. Bak, plaket. Öyle öyle. Sana benim plaketim. Benim tabelam. Sen resimler. Sen de bu tabela gibisin. Ucuz ve basit. Sana ne lan? Gen geçirseydin pahalı mı olacaktın? Orospu karı. Yemek hizmetiymiş.
Üşüdüm ya. on beş dakika olmuş. Güzel olmuş. Bu bölümü de yapıp bunu da yapıp bölümü bitiririm. Yeni bir seriye başlayacağım. Spider-Man ee, ikinci oyuna birazcık nostalji yaşayalım diye. Okey. Sen neye gelmiştin? Dur okuyamadım da. Tamam. Alex, Alex, Alex diye mi yazılıyor? Çevirmene buradan saygılar. Çok iyi çevirmiş adam. Harbiden çok iyi çevirmiş. Baksanıza. Al lan. Hadi be. Hep karıştırıyorum abicim. Abi mühendis geç. Sen mühendissin, sen geç ya. Hiç uğraşmayacağım. Sana şey verdim, herhalde geçersin. Evet. Tombik adam, hoş geldin Tombik. Joseph, Joseph, Joseph. Giriş izni doğru mu? Doğru. Hmm, Koleçilalısın sen. Fazla geçme ya. Okey. Ama bütün ırkçılık da yapmak isterim. Bütün koleçilara böyle değildir. Ama olabilir daha. Okey geç ya. Çünkü bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Keşke buna da şey tuşları falan olsaydı, klavye güzel olurdu. Abi gözüme ilk çek dikkat çeken şey bu. Eski mi? Abi yeni gibi duruyor hem. Bak. Abi ya dedim işte koyucuları geçirmeyelim dedim ya. Adam geçirmeseydi iyi olurdu ha. Almayacağım ben. on beş lira şimdi. Okey tamam. Amca ölsün ya. Amca boş ver. Isınma güzel olur. Çünkü herkes soğuk burada. Yiyecek kimse aç değil. Onun için mis gibi yaşar gideriz. Arkadaşlar ben burada bölümün sonuna geliyorum. Daha fazla sizin videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça